Hadi.
Yaktın beni, yıktın beni, düşmanıma sattın beni. Yaktın beni, yıktın beni, düşmanıma sattın beni. Bağlamıştım ben kalbimi, istemezsen sevme beni. Bağlamıştım ben kalbimi, istemezsen sevme beni. Güldüğüme pişman ettin, sevdiğime pişman ettin. Bu dünyayı zindan ettin, istemezsen sevme beni. Bu dünyayı zindan ettin, keşke sevmeseydim seni. Sana böyle bağlanmışken aldın sattın zalimi beni. Sana böyle bağlanmışken aldın sattın o haini beni. Hayatımı mahvettin sen, sen de gülmeyesin mi? Hayatımı mahvettin sen, sen de gülmeyesin mi? Güldüğüme pişman ettin, sevdiğime pişman ettin. Bu dünyayı zindan ettin, keşke sevmeseydim seni. Bu dünyayı zindan ettin, istemezsen sevme beni.
Benim alını yazımısın sen, feleğimi şaşırttın sen. Benim alını yazımısın sen, feleğimi şaşırttın sen. Hiç kimseye benzemezsin, içimde bir alevsin sen. Hiç kimseye benzemezsin, içimde bir alevsin sen. Güldüğüme pişman ettin, sevdiğime pişman ettin. Bu dünyayı zindan ettin, İstemezsen sevme beni. Bu dünyayı zindan ettin, keşke sevmeseydim seni.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkürler.
Oturun. Sevgili seyirciler, şimdi müzik çok güzel değil mi? Şimdi dinleyince insan, hani konuşmak da güzel ama keyifli eserler olunca devamının gelmesini insanlar bekliyor. Doğru mu? Şimdi ben sizin adınıza bir karar vereceğim. Şimdi bir şey yapacağım. Siz ekran karşısında coşacaksınız. Biz de burada stüdyoda coşacağız. Gerçekten çok hoşunuza gidecek. Şimdi planım nedir biliyor musun? Sen Çakır Bey mi diyeyim, Engin Bey mi diyeyim?
Nasıl gönlün öyle geliyor söyledim.
Peki Çakır Bey, Engin Bey. <laughs> Hiç ayrılma. Ayrılma.
Tamam buradayım.
Ayrılma.
Ankara'nın kalesi mi diyeceğim?
Sizi bir alabilir miyim?
Oynayacağım. Oynatacağım.
Buyurun efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun şöyle. Sahnemize alalım sizi. Siz yakışıyorsunuz sahneye. Buyur Sayın İlyas Bey, sen de gel. Şimdi sevgili seyirciler, ben koro şefi gibi üç değerli ismi, yorumcumuzu sahneye çağırdım. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Siz ekran başında hadi bakalım, bugün hafta sonu herkes evde çayını kahvesini yudumlarken eğlenmek istiyor. Doğru Adam Erdem Show'da bir eğlence programı. Şimdi üçlü bir koro şeklinde hepinizin sevdiği bir şarkıyı, bir eseri burada seslendirseler, o üç güzel sesten bir eser dinlesek, siz ekran başında, biz de burada coşsak fena mı olur? İyi olur değil mi? Evet, hadi bakalım gelsin der gibisiniz. O zaman şimdi bakın ne gelecek? Hareketli bir şey. Hadi bak oynayalım o zaman. <laughs>
Ver coşkuyu ver.
Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, neredesin hani, dar günde hani. Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, neredeler hani, kötü günde hani.
Ben de buraların şanlısı, şanlısı, viran olmuş gitmiş Harran ovası, Harran ovası. İyi günün dostu, çekmiş sefası, çekmiş sefası. İyi günün dostu, kötü günde hani, kötü günde hani. Hey!
Cane cane cane,
işte meydanı, iyi günün dostu,
neredeler hani,
neredeler hani?
Hey hey hey! Cane cane cane,
işte meydanı, iyi günün dostu,
neredeler hani,
neredeler hani?
Beraber.
Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, neredeler hani, dar günde hani? Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, kötü günde hani, kötü günde hani? Ben de buraların şanlı havası, şanlı havası, bir an olmuş gitmiş Harran ovası, Harran ovası. İyi günün dostu, kötü günde hani, kötü günde hani? İyi günün dostu, dar günde hani, dar günde hani? Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, neredeler hani, neredeler hani? Cane cane cane, işte meydanı, iyi günün dostu, neredeler hani, neredeler hani? Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Süt içtim dilim yandı, amanın amanın. Gönlümde kilim yandı, kız sana kurbanım. Gönlümde kilim yandı, yar sana kurbanım. Ben kilimde değilim, amanın amanın. Ben kilimde değilim, amanın amanın. Bahçemde gülüm yandı, yar sana kurbanım. Bahçemde gülüm yandı, yar sana kurbanım.
Jandarma çavuşuyam, amanın amanın. Jandarma çavuşuyam, amanın amanın. Yol verin çavuşayım, kız sana kurbanım. Yol verin çavuşayım, kız sana kurbanım. Beni çavuş sanmayın, amanın amanın. Beni çavuş sanmayın, amanın amanın. Bölüğün başkanıyam, kız sana kurbanım. Bölüğün başkanıyam, yar sana kurbanım. Teşekkürler, sağ olun.
Devam ediyoruz o zaman, bırakmıyoruz. Hadi bakalım. Bu fasulye 7,5 lira.
Evet.
Hep beraber. Hani alkış? Harikasınız efendim. He, he, he. Harikasınız. Bu fasulye 7,5 lira. Bu fasulye 7,5 lira. Hem kaynasın hem oynasın. Hem kaynasın hem oynasın. Yandan Halimem yandan.
Yandan, seviyorum seni candan. Seviyorsan candan, candan.
Seviyorsan candan, boşan gel kocandan. Yandan Halimem yandan. Seviyorum seni candan.
Seviyorum seni candan.
Seviyorsan candan, boşan gel kocandan.
Candan hele.
Hep beraber.
Hele hele hele.
Akşam oldu, kocam gelmedi. Akşam oldu, kocam gelmedi. Kızlar evde, yorganları yedi. Çocuklar evde, yorganları yedi. Yandan Halimem yandan. Seviyorum seni candan. Seviyorsan candan, boşan gel kocandan. Yandan Halimem yandan. Seviyorum seni candan. Seviyorsan candan, boşan gel kocandan.
Hele hele hele.
Helal size.
He he he. Yandan Halimem yandan yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, başan gel kocandan. Yandan Halimem yandan yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, başan gel kocandan. Kara çalı gibi girdin aramıza, kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Hep beraber. Kara diken gibi girdin aramıza, kara diken gibi girdi aramıza. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala, salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Hep beraber efendim. Süpersiniz. Erdem Bey, finali çok güzel kutluyorsunuz efendim. Süpersiniz.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Yaz mı gelecek, gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettikleri az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni. Derin uykulardan kandırma beni. Haydi!
Coştur.
Hele hele hele!
Ayaş yollarından açtım da geldim, boyumu boyuna ölçtüm de geldim, boyunu boyuna ölçtüm de geldim. Güzeller içinde seçtim de geldim, yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni, derin uykulardan kandırma beni. Seviyorum diye. Hayatta yalan söylemeyeceksin sevdim diye.
Evet.
Harbi seveceksin, delikanlı gibi seveceksin. O kadar, okey.
Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet.